Vivian Dsena ve Tejasswi Prakash teklifi reddetti. Salman Khan'ın ev sahipliği yaptığı Bigg Boss on dört yarışmasında kimin yer alacağına dair liste çıkmıştı. Şimdi basında çıkan haberlere göre Bigg Boss'un kesin olmayan ama görüşmelerde bulunduğu oyuncular var. Bunlar arasında Vivian Dsena, Nia Sharma, Jai Soni, Shagun Pandey, Alisha Panwar ve Tejasswi Prakash da vardı. Ancak kaynaklarımıza göre Yalancı Bahar Madhubala ve Shakti'de rol alan oyuncu Vivian Dsena, Bigg Boss on dörtte yer almayı reddetti. Gösteride yer almayı reddeden bir diğer Hintli oyuncu ise Bıçak Sırtı Swaragini'de Ragini karakterini canlandıran Tejasswi Prakash. İki oyuncunun da hangi gerekçeyle Bigg Boss on dörtte yer alma teklifini reddettiği ise bilinmiyor.